Selamlar herkese. Bu videoda sizlere birçoğunuzun e-ticaret yapmaya çalışırken yaşadığınız maddi ve zamansal kayıpların aslında nasıl satmaya çalıştığınız ürünlerden kaynaklanabileceğini ve bu hatalar yerine neler yapmanız gerektiğini açıklamaya çalışacağım. Böylelikle siz de daha önce olumsuz e-ticaret deneyimleriniz olduysa ve bu işe yeni başlamayı düşünüyorsanız ya da hali hazırda satış yapıyor ama belli aşamalarda tıkandıysanız bu videoda öğrendiklerinizle bu hataları bir daha yapmamaya ve işlerinizi geliştirmeye özen gösterebilirsiniz. Arkadaşlar aslında birçok kişinin e-ticaret yapmaya çalışırken zarar etmelerinin en büyük kaynaklarından bir tanesi yanlış ürün seçimi oluyor. Ve genellikle birçok kişinin e-ticarete başlamak istediğinde ya ben de bir internetten bir şeyler satayım dediğinde baktığı ürünler o dönem içinde popüler olan ürünlere bakmak oluyor. Bunun arkasındaki algı da genellikle şu oluyor. Bu ürünü diğer pazarlarda satanlar var. İşte izlenme almış, üç beş kişi de reklama çıkmış, işte sorun da çözüyor, bir ihtiyaca da hitap ediyor. E bu sonuçları elde etmek isteyen herkes alabilir gibi düşünüp bu tarz ürünleri satmayı istiyorlar. Teoride bu şekilde baktığınızda mantıklı gibi geliyor ama size gerçekte ne olduğunu söyleyeyim. Bu tarz popüler ürünler impulsive buying dediğimiz, yani bir dürtüye dayalı satın almayı tetikleyerek satabileceğiniz ürünler oluyor. İşte evlere güzel bir ambiyans katacak bir lamba, koltuklarınızda kullanabileceğiniz farklı fonksiyonlar olan bir araç, telefon kabı, elektronik bir çerçeve gibi internette rastgele görebileceğiniz onlarca ürünü bu söylediğimi örnek olarak düşünebilirsiniz. Şimdi evet, bu ürünler bazı alanlarda kullanışlı olabilirler, bazı sorunlara çözüm olan ürünler olabilirler. Fakat birçoğu aslında insanların düşündüğü, ihtiyaç duyduğu, arzu ettiği ürünler olmayıp görünce ya olsa iyi olur diye düşünebileceği ürünler ve sizin bu kişilere satış yapabilmeniz için o insanlara belli bir dürtüyle o ürünü gördükleri anda satış yaptırmak zorundasınızdır. Ya da o ürünü satmak için yapacağınız reklam, pazarlama faaliyetleriyle çok ciddi bir erişime ulaşmalısınız ki o tüm görenler arasında çok da düşünmeden alışveriş yapacak kişileri bulabilirsiniz. Kaldı ki bu da çok kolay bir iş değildir. Çünkü siz o ürünle alakalı bir arzu yaratmaya çalışırsınız ve sıfırdan bir arzu yaratmak için çok fazla zaman, para ve efor harcamanız gerekir. Fakat maalesef sorun da aslında bu noktada başlıyor. Genellikle e-ticaret yapmak isteyen kişiler ya ben de bir ürün satayım, o ne satıyor, onu ben de bir deneyeyim gibi düşüncelerle işe girmeye çalıştıkları için diğer pazarlardaki satıcılardan gördüklerini kopyalayarak satmaya çalışıyorlar. Ben bu videoda size ürün pazar uyumu, erişilebilir potansiyel market ölçümleri ya da işte başka bir şey kopyalamanın etikliğine ya da işinize nasıl zarar verebileceğinizden bahsetmeyeceğim. Ama burada seçtiğiniz o ürünlerle alakalı şunu söyleyeceğim. Sizi aslında kendi pazarınıza ya da dışarıdaki pazarlarda yapılanların benzerini yapmaya iten nedenlerden bir tanesi İşinizin yapılanlardan öğrenerek çok daha kolay uygulanabilir olduğunu düşünmenizdir. Ama aslında o tarz ürünlerin paketlemeleri, yani sunuş şekillerinde, yaklaşımlarında, tekliflerinde çok çok fazla değişiklik yapma şansı yoktur. Yani ürünün kendisi yüzünden olmaz ve siz o ürünleri satmaya çalışırken rekabeti yenebilecek çok da farklı yapabileceğiniz bir çalışma şansı bulamazsınız. Ve o ürünün popülaritesi artarken rekabetin de artmasıyla beraber pazarda birçok satıcı aynı ürünü, aynı yaklaşımlar, aynı teklifler, aynı içerikler ile aynısı olmasa bile benzer yollarla satmaya çalışırlar. Ve bunun da aslında e-ticarete yeni başlayan ya da başlayalı çok olmamış kişiler için sakıncası şudur. Bu ürünlere talep bir dalga gibi yükselip belli bir noktada aşağı düştüğü için siz daha o ürünü kime nasıl satacağınızı anlayamadan gitgide talebi düşen ürünü satmaya çalışır ve gitgide de büyüyen anlamsız bir rekabetin içerisinde kar marjınızı kaybetmeye başlarsınız. Bu tarz ürünlere talep hep bir noktada düşer. Çünkü tetikleyicileri, yani insanları da uyandırdıkları dürtüleri çok güçlü değildir. O işlevi görecek başka çözüm yolları vardır. O ürünün yeni bir versiyonu vardır vesaire. Yani illaki bu tarz ürünlerde dalga büyür ve düşer. Ve siz özellikle başlangıç seviyesinde olan kişiler daha o ürünü hangi açılarla, kimlere, nasıl farklılıklarla en karlı, rekabet yenebilir şekilde satacaklarını keşfetme konusunda pratik ve bilgi eksikliği olduğundan dolayı daha yarışmaya yeni başlarken talebi kaybediyorlar ve çok büyük bir rekabetin içerisinde de kendini buluyorlar. Ve bu tarz bir ürünü satmaya çalışırken yapmak zorunda olduğunuz ama sizin aslında para kaybetmenize sebep olan nedenlerden biri de satacağınız ürünlerin kar marjları hep çok azdır. Kar marjları azdır derken illa yüzde kaç karlılıkla sattığınızdan bahsetmiyorum. Bir, ürüne alış ve satış fiyat arasında elde ettiğiniz karlılık yüzde otuz kırk, hatta daha yüksek belki elli altmış kar marjları da elde edebilirsiniz. Ama bir, bunlar brüt kar marjıdır ve iki, yüzdesi yüksek gibi gözükse de gerçek rakamsal karşılığı çok da büyük rakamlar değillerdir. Ve en önemlisi bu tarz ürünleri tek sefer satarsınız. Çünkü bu tarz ürünler A O V ve daha önemlisi L T V, yani bir müşterinin ortalama sepet değerini ve bir müşterinin sizden tekrar tekrar alışveriş yaparak arttırdığı müşteri yaşam boyu değerlerini arttırmaya çok da uygun ürünler değillerdir. Düşünsenize bir kişiye kaç tane kısa süre popüler olmuş bir tarak satacaksınız, kaç tane alevli diffuser satacaksınız, kaç tane odaya ambiyans verecek lamba satacaksınız. Bu şu demek arkadaşlar, front end'de yani her yaptığınız satıştan ciddi bir şekilde kar etmezseniz o ürünü satmak için Facebook, TikTok, Google gibi platformlarda yayınladığınız reklamlarda harcadığınız her bir kuruş sizin için zarar olur. Çünkü sizin o ürünü satabilmek için çok küçük bir oyun alanınız vardır. E, ürünün fiyatını da çok fazla artıramazsınız. Çünkü bu tarz ürünler bir dürtüye dayalı olduğu için o ürünü gören insanların Çok da düşünmeden alışveriş yapmasını sağlamanız gerekiyor. E fiyatı yüksek tutarsanız insanlar o ürüne çok da ihtiyaçları olmadıklarını düşünebilirler. Ve tabii bir de rekabet hızla arttığı için amatörün, ticaretten anlamayan adamın biri gelir fiyatlarının hepsini dibe çeker. E zaten herkes aynı ürünü aynı şekillerde satmaya çalıştığı için satıcılar arasında bir fark da kalmaz bu şekilde ve müşteri gider daha ucuz olanı seçer. Bu nedenlerden dolayı da fiyatları çok fazla yukarı çekip kar marjlarınızı ve oyun alanınızı arttıramazsınız. Peki o halde ne yapmalıyız? Sizi profesyonel bir satıcı olarak nihai başarıya götürecek olan en büyük etkenlerden biri bir müşteriye tek seferde mümkün olabilecek en büyük değerde satış yaptırmak ve zaman içerisinde sizden sürekli alışveriş yapabilmesini sağlamaktır. Bu size reklamlara harcadığınız her bir kuruş üzerinden maksimum parayı kazanmanızı sağlayacaktır. Ve size yaptığınız o reklam harcamasından sadece bugün değil, bir ay sonra, üç ay sonra, altı ay sonra hala para kazanabilme olanağı tanıyacaktır. Bu yüzden R O A S diye tabir edilen metriğin çok da bir değeri yoktur. Ve M E R metriği, yani ürünlerinizi satmak için pazarlama faaliyetlerine yaptığınız her bir harcamaya karşı genel karlılığınız çok daha önemlidir. Ve tabii konumuz ürünler. Bu söylediğimi uygulayabilmeniz için seçtiğiniz, sattığınız ürün bu tarz stratejiler kurmanıza da uygun ürünler olmalıdır. Siz gidip de sırf diğer pazarlarda popüler diye bir ürüne girmeye, o ürünü satmaya çalışırsanız çok düşük bir başarı oranıyla ve şansınıza bağlı olarak çalışmış olacaksınız. Peki bu söylediğim ne demek? Yani bir üründe çok fazla A O V değerini arttırmak mümkün değilse ya da o ürünle bağlantılı müşterinin L T V değerini arttırmak, yani ürünümüz müşteriye devamlı olarak satışa uygun değilse o zaman ne yapalım? O ürünü satmayalım mı? Tabii ki hayır. İlla negatif olmamıza gerek yok. Benim sosyal medya kanallarımda ulaşabildiğim kişilere birebir mentorluk vererek çalıştığım arkadaşlarıma hep aşılamaya çalıştığım bir düşünce vardır. O da asla kendinizi limitlemelere, belli düşünce kutularının içerilerine sokmayın ve hep duyduklarınıza karşı argümanlar geliştirip iyice konuyu anlayın diye. O yüzden sonuç olarak hayır, bu da kesin bir engel değildir ve aslında cross-sell, yani çapraz satış yöntemi bu tarz ürünlerde çok iyi çalışmaya başlarlar. Hatta ve hatta benim de şu an sahip olduğum markalardan iki tanesinde bir müşteriye tekrar tekrar satmaya çok da uygun olmayan ürünler vardır. Ama bu ürünlerden bir tanesi alternatif çözümlere karşı çok ciddi bir avantaj sağlıyor. Diğeri de çok acil bir ihtiyacı çözüyor. Ben o markalarda cross-sell prensibiyle aynı müşterilerden orta ve uzun vadelerde başka şekillerde para kazanma yolu da yaratabiliyorum. Fakat benim bu videoda anlatmaya çalıştığım nokta reklam harcamalarınızdan maksimum geri dönüş alabilmeniz için Ve bugün harcadığınız paradan tekrar tekrar para kazanabilmeniz için reklamlara daha fazla harcamaya, doğal olarak da daha fazla satış yapmaya olanak yaratmak için satmaya çalıştığınız ürünün bir müşteriye tek seferde maksimum sepet değerini arttırmaya ve daha önemlisi sizden tekrar tekrar alışveriş yapmaya uygun ürün olması. Aksi takdirde şöyle bir senaryo olacak. Siz gidip Amerika'da orada burada çok fazla reklamı gördüğünüz ve üçüncü parti yazılımların da tahminen gösterilen rakamlarına göre sattığını düşündüğünüz ürünü başka bir pazarda satmayı deneyeceksiniz. Diğer rakiplerinizin uyguladığı pazarlama yaklaşımları, teklifleri, benzer içerikleriyle reklam çıkacaksınız. C P A'nizi yani bir satın alma işleminin maliyetini olabildiğince küçük tutmaya çalışacaksınız. Çünkü o ürün satışından kesin karla çıkmanız gerekecek. Biraz önce söylediğim gibi dürtüye dayalı satın almayı tetikleyen ürünler olduğu için ürünlerin satış fiyatlarını çok yüksek tutamayacaksınız. Dolayısıyla brüt kar marjınız yüzde elli üzerinde olsa bile miktar olarak çok büyük olmayacaklar. Örneğin on on beş dolara ürün alsanız kırk beş elliye satmaya çalışacaksınız. on beşe alıp kırk beşe satarsanız bu size otuz dolar gross margin bırakacak ve siz o ürün satışından yüzde yirmi kar elde etmek istiyorsanız maksimum C P A'niz yirmi dolar olmak zorunda. Fakat sizin rakibiniz o müşteriyi satın almak için kurduğu stratejilerle otuz dolar ya da daha fazla harcarsa siz onunla rekabet edemeyeceksiniz ve her yaptığınız satış zararınızı kapatmaya çalıştığınız satış olacak. Sonra da işte acaba U G C içeriği mi üretsem diye düşüneceksiniz. Yok C P M, C P C'ler pahalı diyerek bahaneler üreteceksiniz. Diğer bahçenin çimleri hep daha yeşil gözüktüğü için acaba başka ürünü mü satmayı denesem diyeceksiniz. Ve deneseniz bile aynı sirkülasyon içine orada da gireceksiniz. Ve çember içinde koşan hamsterlar gibi, çılgınlar gibi koşup eforunuzu, zamanınızı, paranızı harcayıp hiçbir yere varamayacaksınız arkadaşlar. Bu çemberden çıkmanın da iki yolu var arkadaşlar. İlla popüler olan ürünleri satmak istiyorsanız ya o ürüne çok ciddi bir giriş sermayesi ay- ayırıp çok kısa zamanda olabilecek tüm pazarlama açılarını, hedef kitleye yaklaşımları, içerik konseptlerini, tekliflerini test edeceksiniz ve o dar süreniz içerisinde, yani o ürüne talep çok düşmeden, rekabet çok artmadan neyi kime nasıl satacağınızı anlayıp o üründe tabiri caizse vurabildiğiniz kadar parayı vuracaksınız. Ama bu aslında sizin de popüler ürünler daha kolay satılır diye düşünmenize karşı sandığınızdan daha çok efor, sermaye ve tecrübe gerektirir. Çünkü çok kısa sürede bu dediklerimin hepsini yapmak zorunda kalırsınız. Ya da ikinci yolu, profesyonel markaların uyguladığı gibi ve benim de genel çalışma şeklim olan M E R oranınızı, yani yaptığınız reklam pazarlama faaliyetleriniz için yaptığınız her bir dolar harcamanızın karşılığını olabildiğince arttırmanıza, markalamalara uygun ürünleri seçerek, Doğru tekliflerle bir müşteriye her alışverişinde mümkün mertebe olabilecek en çok parayı harcatarak ve sizden tekrar tekrar alışveriş yapmanızı sağlamaktır. Böylelikle az önceki örnekte olduğu gibi yirmi dolar harcamaya elli dolar satış alıp bugünkü reklam harcamanızdan iki nokta beş R O A S elde ediyorsanız o müşterinin sepet değerini arttırıp yetmiş beş dolar harcattığınızda R O A S değerinizi üç yetmiş beşe çıkarabilirsiniz. Ve dahası o müşteriye gelecek ay ya da iki ay üç ay sonra elli dolarlık bir satış daha yaptırırsanız gerçek R O A S değerinizi altı yirmi beşe çıkarırsınız. Ve her şekilde bu şekilde R O A S değerinizi arttırmış ve maliyetlerinizi aslında düşürmüş olursunuz. Ve size daha ileri seviye bir şey söyleyeyim. Eğer bu kişiler sizi sosyal medyada takip etme, yorumlar yapma, maillerinize tepki verme, arkadaşlarına önerme gibi satın alma dışında da aksiyonları alırlar ise sırf bu aksiyonlar sayesinde siz belki iki ay sonra rastgele bir sosyal medya takipçisinden bir satış aldığınızda siz sadece önerilmeniz arttığı, aranmalarınız, marka bilininiz arttığı için yirmi dolar harcayarak kazandığınız müşteri sayesinde hala para kazanıyor olursunuz. Bu yüzden günlük, haftalık ölçüleriniz, R O A S'ların hiçbir anlamı yoktur. Çünkü siz günlük olarak ne harcadım, ne aldım kafasıyla bakarsanız bu o işi yapabileceğiniz en amatör yoldur. Siz bu şekilde profesyonel, sürekli size para kazandıran markalar kuramaz. Sadece birer online esnaf olursunuz, online bankacılık yapıyor olursunuz arkadaşlar. Ama tabii bu da bir tercih meselesi. Kimseyi de yargılamıyorum. Siz derseniz yirmi, otuz, kırk, elli baştan bir harcayayım. Sonra belki bir üründen gidip yüz, yüz elli vururum. Sonra gider oradan da bir otuz, kırk, elli daha harcarım. Belki bir tane daha yüz elli, iki yüz vururum. E tabii bunu da yapabilirsiniz. Ama bu şekilde hayatlarınız hep bir koşuşturma içerisinde. Hep nereden ne yakalarım içerisinde. Hep büyük eforlar, sermayeler koyarak ilerlemiş olacak. Ki bence bir, buna gerek yok. İki, bu çok da profesyonel bir çalışma şekli de değil. Yani siz bu şekilde çalıştığınızda aslında çok da profesyonel bir dijital pazarlama uzmanı olmuyorsunuz. Ama umuyorum şu an neden aslında popüler ürünler satmaya çalışırken birçoğunuzun zorlandığını ve aslında bütçelerinizi, zamanlarınızı, eforlarınızı daha efektif kullanmanız için ne yapmanız gerektiğini anlamışsınızdır. Bu size söylediklerim çok önemli konulardır. Ve sosyal medyanın genelinde anlatılanlardan da çok uzak konulardır. Çünkü herkesin aklında ürünü üçe al beşe sat mantığı yer etmiştir. Ama hep diyorum ya, herkesin yaptığını, herkesin bildiğini bilerek başarılı olamazsınız diye. Siz ürünleriniz bu anlattığım tarzda stratejiler kurmanıza uygun olmazsa başarılı olmanız çok zordur. Ya da satışlar alsanız bile bunlar sizi ileriye götürmezler. Siz de maliyetleriniz arasında sıkışır kalır ve ilk kötü bir olayda işinizin temeline çok büyük darbeler alırsınız. Bu anlattığımda kendimden de bir örnek vereyim. Ben sırf bu anlattıklarım yüzünden kendi adıma kurduğum markalar dışında Biri benim ajans müşterim olmak ve onların reklamlarını yönetmemi istediğinde onlarla sadece bir growth partner olarak çalışıyorum. Reklamların ve harcanan her bir liranın karşılığını maksimum alabilmem için özgürce çalışmama izin vermezseniz yoksa sizi kabul edemem diyorum. Çünkü çoğu ajans müşterisi işin karşılığını vermeye gelince benim onlara kazandırdığım üzerinden ödeme yapmak istiyorlar. E ki ben de yaptığım işime, bilgime, ekibimin yeteneklerine güvendiğim için sabit ücretimi düşük tutup asıl kazancımı benim kazandırdığım üzerinden almayı da kabul ediyorum. Ama eğer o markanın arka planda eksikleri varsa ve bunları düzeltmezlerse ya da benim çalışıp düzeltmeme karşı olurlarsa onları kesinlikle kabul etmiyorum. Çünkü bu benim de başarımı ve kazançlarımı etkiliyor oluyor. Kendi çalışma tarzımla alakalı da bir örnek vermek istedim ama konu muhabbette dönüşmeden, daha da uzatmadan burada bitireceğim. Eğer sorularınız varsa yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Eğer benden daha fazla öğrenmek isterseniz de sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi, eğer benimle çalışmak isterseniz de açıklamalardaki bölümleri kontrol etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.